Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Venge oynayacağım. Yani işte bir savaş oynayacağım. Venge değil ya. Şimdi girmesini bekliyorum. Bir saniye. Ama kolsuz muyum lan ben? Bu ne lan? Allah Allah. Allah Allah. Bir dakika, yanlış oldu. Şimdi continue'ya basalım. Aa, ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Lan oğlum ne oluyor aman ne yapıyorum ya? Aa. Neyse hadi gidelim, devam edelim ya. Aa, birleştik. Yanlışlıkla mikrofonu kapattım. Ne oldu? Aa, doğru, özel gücümü kullanmayı unuttum. Şimdi kullanıyorum. Ya 1 ve 3 aynı olduğu için ben 2'yi seçeceğim. Evet. Kazandım. Galiba oyundan çıktı. Bakayım, evet oyundan çıkmış. Tek kişiyim şu anda. Oğlum tek kişi oynanmaz ki. Baksana Ultra Kısır 13. O da benim. <laughs> Çarpma yarim. Neyse bekliyoruz bekliyoruz bekliyoruz. Yok istemiyorum. Ay. Sıkılıyorum kuşlara. Boşver. Galiba iki kişiyiz ya da tek kişiyiz, anlamadım. Bizi sıktı galiba. Ya işte sıktı galiba, o tek kişi galiba. Ama galiba kal. Kaç kere galiba dedim acaba? Ses yükseltmesi yaşıyorum. Ne oluyor? Bir girdi galiba. Ne oluyor? Lan ne oluyor? Orada mı? Değil, boş. Temiz. Bak bir yerden silah sesleri geliyor. Kesin burada. Aa, ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Yürüme tuşu yerine işte W yerine ona bastım, yanlışlıkla oldu. Ah adam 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 öldür öldür. Lan hadi öldür lan. Oğlum ben kolsuz muyum? Öldür. Vurdun artık lan. Şimdi mi değişiyorum ben de? Ha, vur. Bu kadar. Oho. 10 numara 5 yıldız. Ya bak bundan çok kaçıp duruyor sizi var ya. Elinizi götünüze dikerim, sürahi gibi gezersiniz. Yürüyün gidin adam olun lan. Gideceğim. Oğlum gidin lan. Allah Allah. 2 saniye sonra bak geleceğim, geri gidecekler ama gelmeyeceğim. Tercih etmiyorum gelmeyi.
O ne oluyor? Ne oluyor? Bilgisayarımdan sesleri gelmeye başlıyor. Ne oluyor lan? Ah tamam. Çık çık çık. Ya yeter oğlum, gidin lan. Ne oluyor? Kim zıplıyor? Lan ne oluyor lan? Yerimi belirtmek için sıkıyorum rastgele bir yerlere. Ki gelsinler savaşalım. Ne oluyor lan? Ya oğlum. Ne oluyor lan? Lan hadi lan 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 hadi lan lan. Bazı yerlerde yanlışlıkla Google'a giriyorum. Ya şaka yapayım bunu direkt. Başka yerde koyayım. Bomba. Ah, öl lan öl lan öl. NPC galiba bu. Boş çünkü bot. Ah. Çok feci çatışmalar yaşanıyor. Bu arada 2 kilim var. 0 kere dönüyor. Ah ah. Ananı ya. Hah. Tamam. Pompalıya geçtim. Çok güzel. Acaba ne oluyor? Aa, bomba attı. Ha, öl, öl, lan, lan. Ha, pompayla. Pompa ne lan? Pompalı. Dans yapalım. Beyler bunu Poke'den oynayabilirsiniz. Ya siktir işte. Allah Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı ha öl. NPC yerine AFK herhalde. Çatmaya arkadaşlar. Yani hiç uğraşmayacağım çünkü gelmeyecek. Kitlerim bir. Aa! AFK mı lan bu? Ha. Tamam. Oğlum şimdi mi değişiyor mermi ya? Of gitti ya. Aklım. <sighs> Aa. Ne oluyor? Buradayım lan burada. <laughs> Buradayım oğlum, niye sıkmıyorsun lan, ben senden değilim lan, sıksana. Onu sıkmayanı öldürürler.
Oğlum siz, yes, victory. Ama tam kill alacağım zaman mı victory oluyor lan, böyle bir şey var mı lan? Sinir oldum. Hadi. Nereye kaçıyorsun lan sen? Ha? Andavala bak, kaçtın sanıyor. Bak, yorumlarda bana velet demeyin. 12 yaşındayım. Sesim ince. Mecbur. <clears throat> Normal sesim böyle. Şaka şaka. 4 yıl önce bu kanala başlamışım. Acayip garip. 8 yaşında kanala başlamak acayip kötü. Ah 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 ah, ah, öyle. Ya kolsuz muyum oğlum? Ananı ah ah. Yorumlarda lütfen kolsuz demeyin bana. Lütfen bakın, lütfen. Yalvarıyorum. Lütfen. Ah, arada bir silah buldum. Ah ah, neredesin? Senin şimdi bu yaptığın adamlar sığar mı? Ne oluyor? Yavaştan inelim aşağı. Kimse yok galiba. Bakayım. Oğlum bak, sürekli şu karga sesini duyuyorum. Çünkü. Ah, iki kişi takım olmuşlar. Şuna bak. Birini öldürdüm. Ben kesin öldüm burada. Kesin öldüm. Ah, ne yapıyorum ben, mal mıyım? Ha, ananı. Al. Ben bunu seçeceğim oğlum. Güneş çok tatlı, tatlı gözüküyor, şüpheli. Oğlum sen mi ben öldürdün? Lan niye boşa sıkıyorsun? Mal mısın oğlum? Havlamayı kes lan, tamam, önden <laughs> geçtik sadece. Ya bombayı yanlış. Aa aa aa, nereden sıkıyorsun lan? Ya ne zıplıyorsun ya? <laughs> Lan ölsene lan. Çekirge gibi zıplaya zıplaya. Bala aldı bala. Bir de şans aldı. Hadi görüşürüz.